Selam gençler, ben Yıldız Hoca. Konumuz önermeler. Önermeleri iki parça halinde çekeceğim. Birincisinde biraz daha sözel kısımlar, ikincisinde de bu en sade hali soruları kısımları şeklinde anlatacağım. Şimdi önerme nedir? Önce ondan başlayalım. Önerme dediğimiz şeyin bir hüküm bildirmesi lazım. Peki hocam hüküm ne? Doğru ya da yanlış olması önemli değil ama doğruluğu ve yanlışlığı herkes tarafından kabul edilmesi lazım. Yani şüpheye yer olmaması lazım. Mesela bakalım. Üzümlü kek sever misin? Bunun doğru ya da yanlışlığı ile ilgili bir şey söylemek mümkün mü? Hayır. O zaman şöyle diyebiliriz. Soru cümleleri önerme olmaz. Bütün soru cümleleri mi? Evet. Çünkü soru cümlesinde bir doğru yanlışlık düşünemeyiz. Öyle aşığım ki. Doğru mu? Yanlış mı? Bilmiyorum. Ve bu kişisel bir şey. Dikkat edin. Bu da önerme olmaz. Peki bununla ilgili ne söyleyebiliriz? Emir kipleri ya da bu ünlem işaretiyle olan yerler önerme olmaz. Mesela çabuk buraya gel. Bu bir önerme mi? Değil. O zaman ikinci maddede şunu söyleyebiliriz. Emir kipleri, emir kipli cümleler diyelim ya da tam olsun cümleler önerme olmaz. Tamam, geldik buraya. Türkiye 3 bölgeden oluşur. Türkiye 3 bölgeden oluşur. Doğru mu? Yanlış mı? Herkes biliyor mu bunu? Evet, bu bir önermedir. Hayır hocam, Türkiye 7 bölgeden oluşur diyebilirsiniz. Herkes biliyor 7 bölgeden oluştuğunu, değil mi? Tartışmasız bir şekilde. Tamam, o zaman bu bir önermedir. Bugün sinemaya gidelim. Bakın bu şahsi bir şey. Yani benimle alakalı ve doğru ya da yanlışlığı konusunda fikir yürütemeyiz. Önerme değil. Sınıfın en yakışıklısı Behlül'dür. En yakışıklısı Ayşe'ye göre Behlül olabilir ama Fatma'ya göre Behlül değildir. Değişir değil mi en yakışıklı kavramı kişiye göre? O yüzden önerme değildir. Yani kişiye göre değişen şeyler önerme olmaz. 7 uğurlu sayıdır. Önerme mi? Değil. Nereden biliyorum? Çünkü 7 kime göre uğurlu sayı? Belki bana göre uğurlu ama başkasına göre uğurlu değil. Değişir mi? Evet, değişir. O zaman önerme değildir. 2 eşittir 4'tür. Önerme mi? Evet. Hocam doğru değil bu ama. Önemli olan doğru yanlış olması değil. Yanlış olduğunu herkes biliyor mu? Evet. Yani kişiye göre değişebilecek bir şey mi bu? Hayır. O zaman hüküm bildiren her şey önermedir. Bildirmiyorsa, değişiyorsa önerme değildir diyebiliriz.
Şimdi geldik aşağıdaki önermelerin değilini ya da olumsuzunu da diyebilir bulun. Nasıl gösteriyorduk bu değili ya da olumsuzu? Mesela P ise P'nin üzerine şu işareti koyarsa bu P'nin değili ya da olumsuzu diyorduk. En çok bu şekilde kullanıyorduk. Bakalım, Türkiye'nin başkenti Afyon'dur. O zaman hemen ne diyorduk? Türkiye'nin başkenti Afyon değildir diyorduk. Bak, Afyon'dur, Afyon değildir. Bitti. Sakın şey demeyin, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır demeyin. Afyon değildir diyeceğiz. Bitecek. S'yi şöyle de gösterilen var. Çok gösterilmiyor. Genelde bu şekilde ama hadi bunu da böyle yazayım. 1 dakika 60 saniyedir. Hemen değilini yazıyorum. 1 dakika 60 saniye değildir. Tamam. Q'nun değili. Q'yu ama şöyle değiştireyim. Hep aynı olmasın. En küçük asal sayı 2 değildir olsun bu önerme. P önerme, Q önermesi en küçük asal sayı 2 değildir olsun. Q'nun değili de en küçük asal sayı 2'dir olsun. Bakın, değildir varsa 2'dir. Eğer 2'dir diyorsa değildir. Tam birbirinin tersini, yani değilini, olumsuzunu almak bu. Şimdi buraya kadar tamam. Cümle olarak verirse sıkıntı yok. R'nin değiline geliyoruz. Büyük varsa gençler 5 artı 3 küçük ve eşit 9. Hocam burada eşitlik yoktu. Evet, değilini alırken eşitlik yoksa eşitlik ekleyeceğiz. Eşitlik varsa da eşitliği atacağız gençler. Mesela T'nin değilini alıyorum. Eksi 4 küçük eşitti, değilini alırken büyük yapıyorum. Bak, eşittir'i attım. 2 eksi 3 diyeceğim. Tamam mıdır? Bunun değilini alırken küçük eşit yapıyorum. Eğer böyle olsaydı değilini alırken sadece küçük yapıyordum. Yani küçük eşit varsa sadece, pardon, büyük eşit varsa küçük, sadece büyük varsa küçük eşit ekliyoruz. Bu kadar. Geçelim. Değili de basit, çok zor değil. Aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi gençler şuna dikkat edin. Şu 3 tane çizgi yanlışlıkla yazılmadı. Bazıları hocam buraya 3 tane koymuş diyor. Hayır hacı. Bu şu demek, denktir demek. Şu 3 çizgi denktir diyor bize. Eğer böyle soru söylüyorsa da denk değildir diyor. Tamam mı hacı? Şimdi bak, P denk değildir sıfıra. Bu sıfırla 1 ne demekti? Doğruluk değerleriydi. Yani bir önerme doğruysa doğruluk değeri 1'dir. Yanlışsa sıfırdır demiştik doğruluk değerlerinde. Mesela P denk değildir sıfırsa o zaman P denktir 1'e. Bakın R'yi de verdi. R denkmiş, o da 1'e. Q R'ye denk değilmiş. R 1'di. 1'e denk değilse Q, o zaman Q nedir? Denktir 0'a. 1'e denk değilse başka olasılık yok. 0'a denktir diyeceğiz. Tamam. O zaman geldim Q'ya da denk değildirse Q sıfırdı değil mi? Öyle bulduk. Buna denk değilse S, S sıfıra denk değilse o zaman S neye denk olacak? 1'e. Çünkü ya 1 olur ya 0. Başka bir ihtimal var mı? No, yok. Tamam, şimdi hangisi doğrudur? P S'ye denk mi? Bakıyorum denk olması için peki şart neydi hocam? Doğruluk değerleri eşit olacak hacı. Yani bu doğruysa bu da doğru. Yani ne demek? 1 ise 1. Bu sıfırsa bu da 0. Yani bu yanlışsa bu da yanlış diyeceğiz. Denk olma şartı doğruluk değerlerinin eşit olmasıydı. Bakıyorum P 1'di. Denk mi? S'ye ne demiştik? 1. Evet doğru. Geldim buraya. P nerede? 1'di. Denktir Q'ya. Doğru mu? Yanlış. Bak denk değil. R neydi? 1. Denktir. P'nin değili. Ha. Şimdi P 1 ise değili tam tersiydi ya hani. O zaman o da 0 olur. Bakın P 1 ise P'nin değili neye denk olacak? 0'a denk olacaktı. Bu da eşit değil. Tamam. S 1 değildir diyor. Bakıyorum ama S 1. Sen de yanlışsın. S 1'e denktir. R ne demiştik? R de 1. Evet o da doğru mu? Doğru. Bakıyorum. 2 tane mi doğru yazmışım? S1, R de 1. Evet bu da doğru. O zaman hem bu doğru hem bu doğru olmuş oldu. Geçiyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın burada denklik vermiş. Denk olma şartı neydi? Doğruluk değerleri eşit olacaktı. Bunun doğruluk değerine bakıyorum. P'nin doğruluk değeri 7 küçüktür 11'den. Doğru mu? Doğru. O zaman doğruluk değeri 1. Q'ya bakıyorum. 3 eşit değildir 4'e. Doğru mu? Doğru. Sen de 1'sin. 9 tane rakam vardır. Doğru mu? Hacılar sakın evet doğru falan demeyin. Doğru değil, neden değil? 1, 2, 3, 4, 5, 9 diye düşünürseniz 9 olur. Ama 0 da bir rakam mı? Evet. Kaç rakam var? 9 değil 10 tane. O yüzden S yanlıştır. Geldim R'ye. Denktir. Denizli Ege bölgesindedir. Herkes biliyor herhalde. Denizli Ege bölgesindedir. Doğru mu? Evet doğru. Şimdi yazalım bakalım. P neydi? 1. Denk değildir S'ye. S neydi? 0. Evet sen doğrusun. Q ne bulmuştuk? 1. Denk midir R'ye? 1. Evet sen doğrusun. Q ve R doğru. P 1 denktir Q 1. Sen de doğrusun. S 0 denktir R 1'di. O zaman R'nin değeri ne olacak? 0 olacak. 0'a 0 0 doğru. Q 1 denktir S'ye. O da S'de 0. O zaman sen yanlışsın diyorum. Bunlar neydi 1 ve 0? Unutmayalım. Doğruluk değeri. Bitti. Şimdi n artı 3 tane önermenin en çok 64 doğruluk durumu. Şimdi doğruluk durumlarını tablo çizerek göstermiştik. Henüz onları anlatmadım ama tablolarda şöyle bir şey vardı.
İşte 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0 gibi iki önerme varsa, 3 önerme varsa devam ediyorduk ihtimallere. Burada diyor ki n artı 3 tane önermenin doğruluk durumu 64 tane. Yani burada 64 tane satır var diyor. Biz şunu biliyorduk. N önermenin 2 üzeri n tane doğruluk durumu vardı. Hocam biz bunu nereden biliyoruz? Bu bir kural. Formül. N önermenin 2 üzeri n tane doğruluk durumu var. Adam diyor ki bize n artı 3 tane önermenin acı. 2 üzeri bunu dediği için n artı 3 eşit 64. Bitti. Buradan sonra ne yapacağız? Artık biraz 8. sınıf bilgisine geleceğiz. Yani üslü sayı. Şimdi 64 neydi? 2 üzeri 6 idi. Tabanlar eşit olduğu için üstler de birbirine eşitti. Yani n artı 3 kaçmış? 6. N kaçmış? Bunu bu tarafa şutladığınız için hop bidik 3 geldi. Geçiyorum bir sonraki soruya. Birinin doğru, ikisinin yanlış olduğu bilinen 6 önerme için doğruluk tablosu. Şimdi bakın, bir tanesinin doğru olduğunu biliyor muyum? Evet. İkincinin yanlış olduğunu biliyor muyum? İki tanesinin yanlış olduğunu biliyorum. Evet. O zaman 3 tanesi kesin belli. Bunlarla ilgili bir tablo yapmaya gerek var mı? Hayır. Bunlarla ilgili bir tabloda bir şey değiştirmeye gerek yok. Kaç önerme kaldı? 6 önerme vardı. O zaman 3'ü kaldı. O zaman 3'ü için tablo yapacağım. Yani 3 önerme varmış gibi düşünebilirim. Çünkü geri kalan 3 tanesi belli. Onlar için tablo yapmaya gerek yok. Ne yapalım hocam? 3 önerme var gibi düşünelim. Belli olanları at, geriye 3 önerme kalsın. 3 önermenin doğruluk durumu 2 üzeri n'den 2 üzeri 3, o da kaçtır? 8. Neden? 2 çarpı 2 çarpı 2 idi değil mi? Unutanlar için. O zaman 8 tane değeri vardır diyorum ve geçiyorum. Geldik buraya. Karşıt tersi ve karşıt tersi. Şimdi bir P ise Q önermesi varsa, pardon, P ise Q önermesi varsa bunun karşıtı neydi? Yerlerini değiştiriyorduk. Q ise P. Yerlerini değiştiriyorduk. Tersinde ikisinin de değilini alıyorduk. Birincinin değili, ikincinin değili. Karşıt tersinde hem yerlerini değiştiriyorduk hem de değillerini alıyorduk. Tamam mıyız? Bu üçünü yapıyorduk. Bu karşıtı, bu tersi, bu karşıt tersi. Yani nasıl? Mesela karşıtını bulalım.
Karşıtı. Karşıtında yer değiştiriyorduk. Yani 4 eşit, 4'ün kübü eşit 5 üzeri 3 ise 7 eşit 12'dir. Yerlerini değiştirdiniz. Bitti. Tersine geldik. Tersinde ne yapıyorduk? Tersinde değillerini alıyorduk. 7 eşit 12'nin değili şu değil midir? 7 eşit değildir 12 ise bu 4'ün kübü eşittirse eşit değildir 5'in kübü. Bitti. İkisini de değillerini aldık. Karşıt tersinde ise hem yerlerini değiştir hem değillerini al. Yani 4'ün kübü eşit değildir 5'in kübü. Bunu aldık buraya yazdık ve değilini aldık İse bunu aldık bu tarafa yazdık ve değilini aldık. 12'dir. Hop bidik bitti. Karşı tersi de bu. Hocam böyle sordunuz anlamadım. Cümle olarak soralım. İki tek sayının çarpımı çift sayı ise sayılardan en az biri çifttir. Şimdi bak karşıtına. Bunu iki çift ise bu P olsun. Bu da Q olsun. Tamam mı? Ne yapacağız? Hemen önce Q'yu söyleyeceğiz karşıtında. Q ise P diyeceğiz. Yani sayılardan en az biri çift ise iki tek sayının çarpımı çifttir. Kısaca yazayım. Çifttir. Önce bunu sonra bunu söyleyeceğiz. Tersinde ise P'nin değilini Q'nun değilini söyleyeceğiz. Yani iki tek sayının çarpımı çift değil ise, bakın ters değilini alıyorum değil mi? Çifttir. Çift değil ise sayılardan en az biri çift değildir. Çifttir diyor, çift değildir diyorum. Karşıt tersi ne yapıyorduk? Hem yerlerini değiştir hem de değillerini al. Tamam. Sayılardan en az biri çift değil ise, bakın sayılardan en az biri çift değilini aldık. Değil ise iki sayının çarpımı çift, burada çifttir değildir diyeceğiz. Bitti. Karşı, tersi, karşı tersi. Bu da kolay değil mi? Yani birazcık aklınızda kaldığı müddetçe bu önermeler konusunda hiçbir zorluk yaşamazsınız gençler. Son konu bu aslında tablolardan ve veya'lardan sonra geliyor ama bunu da anlatayım, bu sözel kısmı bitsin diye ekledim. Şimdi bir niceleyiciler diye bir başlık var. Çok basit bir başlık. Hemen açıklayayım size. Şimdi şu bazı diye okunuyor. Ya da şöyle diyebiliriz. En az biri. En az biri veya bazı diye okunuyor. Şu işarette her demek. Yani matematikte bunu gördüğünüzde her demek. Hepsi, Her şeyi içine alır demek. Tamam mı? Mesela bunu okuyorum şimdi size. Bazı x'ler elemanı olursa x artı 7 küçük eşittir 11. Tamam. Mesela bunun doğruluk değerini düşünelim. Doğru mu? Bir kere doğal sayı koyarsam buraya 11'den küçük sonuçlar çıkar mı? Evet çıkar. Ama doğal sayı olmayanları da koysam çıkar değil mi? Evet. O yüzden diyor ki her şey için değil. Bazısı için. Yani en az bir tane böyle bir değer vardır diyor. Bu en az bir tane değer olması yeterli demek istiyor bana. Tamam. Bu ne demek istediğini anladık. Değilini bulun diyor. Hacı değilini bulmak şu demek değil mi? Bu bazı diyorsa tam tersini alıyorum her. Virgül x artı 7. Küçük eşit olduğunda ne yapıyorduk? Çevir. Eşitliği de atıyorduk değil mi? 11. Al değilini aldım bitti. Bakın var mı sıkıntı? Yok. Şimdi karşıt tersini soruyor bana. Karşıt tersi neydi? Bu P, bu da Q önermesi ise yerlerini değiştirip değillerini al demek istiyordu bize değil mi? Bu karşıt tersiydi. Yerlerini değiştiriyorum. Bunu buraya alıyorum ve değilini alıyorum. Bazı ise her yapıyorum. Eleman, doğal sayı, x küçük eşit diyor. Çevir. Büyük de eşitliği yap. Virgül demeyeyim ise. Geldim buraya. Burada her demiş. Değilini alıyorum. Bazı x eleman reel sayı. X büyüktür demiş. Ben bunu küçük, eşitlik yoksa eşitlik ekleyeceğim. X kare diyeceğim. Karşıt tersini almış oldum. İki konuyu bağlamış oldu. Niceleyiciler kısmında şu ikisini bilmeniz yeterli. Evet, son konuda şöyle bir konu var. Açık önerme kısmı var. Açık önerme dediği içinde değişken varsa bu açık önermedir. Yani x gibi y gibi değişken varsa bu açık önerme. Ama mesela Türkiye'nin başkenti Afyon'dur. Açık bir önerme mi? Hayır. İçinde x, y gibi bir değişken yok. O açık önerme değildir. Mesela buna bakıyorsunuz, bu bir açık önerme. Niye? X var içinde? Değişken var. Tamam. Doğruluk kümesini soruyor. Diyor ki ne zaman doğru olur hacı? Bakıyorum hemen. Ben bu denklemi çözebilirim. Hatırlıyorum. Eksi 2'yi karşıya şutluyorum. Nasıl geçiyordu? Artı olarak geçiyordu. 3x küçük 8. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. X küçük 8 bölü 3. 8 bölü 3 nedir? Hemen şurada 8 bölü 3'e bakayım. 8'i 3'e böleyim. 3 kere 2 6. 2 kaldı. İşte yanına 0 ekleyip virgüllü bir şey değil mi? Bu 2 virgüllü bir şey. Bundan küçük sayı neler var? Şimdi bakın dikkat edin. 2 var. Çünkü 2,34 olsa 2 olur değil mi? Bundan daha küçük. Tamam. 1 var. Evet. 0 var. Eksi 1, eksi 2 yazabilirsiniz ama burada ne demiş? X1 doğal sayıdır demiş. Eksileri almayacağız. O zaman bunun doğruluk kümesi 0, 1 ve 2'dir. Yani doğruluk kümesi dediği buradaki işlem hangi değerlerde doğru olur demek istiyor. Başka da değişik bir şey yok. Evet gençler, önermenin bu sözel kısmı bu kadar.
Diğer videomuzda P veya Q, P ise Q sorularını çözeceğim ve bunların mantığını da açıklayacağım. Önermeler çok kolay bir konu. Sakın korkmayın. Hepinizi çok seviyorum.